Bu video karşınıza tesadüfen çıkmadı çünkü platonik olduğunuz kişiyle ilgili öğrenmeniz gereken şeyler var. Şimdi arkadaşlar aklınızdaki insanlar için niyet alıyorum. Herhalde ilk defa bir platonik aşk açılımı yapacağım. İstediğiniz açılımları lütfen yorumlarda belirtin. Sizin istediğiniz açılımları yapmaya da özen göstereceğim. Aynı zamanda bireysel açılımlar için sınırlı kontenjandan alıyoruz. Instagram tarotwithsude ve TikTok tarotwithsude hesapları üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Şimdi iki tane <clears throat> deste var. Aklınızdaki insan için ikisinden birini seçebilirsiniz. Ya da aklınızda iki tane kişi varsa mesela ikisi için niyet alıp farklı farklı destelerden ikisi için dinleyebilirsiniz. Ben her ikisini de sizler için karıştıracağım. Şimdi hadi bakalım açılım bizi nereye götürecek? Önce siyah desteğiyle başlıyorum. <clears throat> Kanalıma destek olursanız çok mutlu olurum. Hadi bakalım. Şimdi şu an siyah desteği seçen çok pardon. Siyah desteği seçen, beni takip eden arkadaşlarım için destemi karıştırıyorum. En doğru açılımı yapmayı niyet ediyorum. Şimdi hadi bakalım benim arkadaşımın aklındaki insan nasıl biri? Öncelikle bunu bir öğrenelim. Hadi bakalım. Benim arkadaşımın aklındaki insan nasıl biri? Nasıl bir karakteri var? Bir görelim bakalım. Kupa dokuzusu kartı. Şimdi bayağı aslında özgüvenli bir tip arkadaşlar. Kendisinden emin. Verdiği kararlardan da emin. Aynı zamanda biraz gizemli bir insan olabilir aklınızdaki kişi. Annesine düşkün birisi olabilir bakın Azize kartıyla. Yani biraz bu kişiye baktığımda şunu görüyorum. Ser verip sır vermeyen bir insan. Hatta eğer iletişiminiz varsa siz de böyle düşünüyor olabilirsiniz. Kendisi hakkında çok konuşmayan, sessiz bir insan. Aynı zamanda bu insana baktığımda biraz geçmişiyle ilgili sıkıntılar görüyorum. Yani geçmişinde gerçekten acılar çekmiş olabilir. Bir anne travması olabilir. İstediği bir takım şeyleri alamamış ve sürekli kötü seçimlerin arasında kalmış. Dolayısıyla hani kalbi birazcık kırık bir insan söz konusu. Ama umudunu kaybetmemiş arkadaşlar. Yani bu kişi kesinlikle kötü biri değil. Hatta tam tersine kendisine yanlışlar yapıldığı halde, kendisine kötülükler yapıldığı halde iyi kalmayı becerebilmiş bir insan. Hırslı birisi, hedeflerine bağlı birisi. Ondan sonra dilediği şeylere, inançlarına bağlı bir insan. Hani bunu inancı sadece din olarak almayın. Bir fikrin doğruluğuna inanıyorsa onun böyle peşinde gider, etrafında koşar. Kararlı bir yapısı olduğunu görüyorum. Peki bu kişinin karakterini anladık. Bizim bu kişiyle ilgili dikkat etmemiz gereken şey nedir? Benim arkadaşım bu kişiyle ilgili neye dikkat etmeli? Hadi bakalım.
Ay kartı. Çok melankolik bir hava alıyorum arkadaşlar. Yani şurada açılan kartlardan da aklınızdaki insan biraz melankolik bir insan olabilir. Özellikle geçmiş dostlarını, geçmiş ilişkilerini, geçmiş hayatını özleyen biri olabilir. Yani şu an hayatında büyük değişimler olduysa bu değişimleri sanki pek istemiyor da böyle geçmişte yaşadığı güzel günleri hatırlamayı daha çok seviyor gibi. Böyle eskilerin hikayelerini dinlemeyi seven insanlar vardır. Aynı onlar gibi. Peki karakterini anladık. Bence temiz bir insan ama insanlar tarafından da defalarca hani yüzüstü bırakılmış da birisi. Peki söyle bakalım, benim arkadaşım hakkında sen ne düşünüyorsun? Benim arkadaşıma karşı duygu düşüncelerin nedir? Seni az çok tanıdık. Arkadaşıma olan duygu düşüncelerin nedir? Şimdi arkadaşlar bakın, siz onun dikkatini çekmişsiniz. Burada Tılsım Şövalyesi açıldı. Tılsım Şövalyesi stalker bir insanın enerjisini sezdirir bize. Yani sizi stalklayan, bakan, merak eden, kim olduğunuzu anlamaya çalışan, belki ortak arkadaşlar yoluyla, belki sosyal medya aracılığıyla sizi stalklayan insanları temsil eder. Çok sakin bir yapısı var. Karakter olarak buradaki insan çok sakin birisi. Ama işte diyorum ya, içten içe acı çeken birisi. Sizin çevrenizde başka birini görüyorsa o insanı kıskanıyor olabilir arkadaşlar. Yani bu kişiyle ilgili yanınızda kimin olduğuna, kimle kendisini gösterdiğine çok dikkat edin. Çünkü şöyle biraz kıskanç bir yapısı var. Dolayısıyla hani bence sizi de birazcık kıskanıyor gibi. Eylem yapmayı istiyor. Sadece düz okuma yapıyorum bu arada. Eylem yapmayı istiyor ancak reddedilmekten korkuyor gibi görünüyor. Bakın burada açılan araba kartı özellikle adım atmayı istediğini gösteriyor. Ama reddedilmekten çok korkan bir yapısı var. Sizin çevrenizdeki başka insanlar, yine aynı konuya geliyoruz. Sizin çevrenizde başka insanlar olduğunu düşünüyor. Bir sevgiliniz olduğunu, bir flörtünüz olduğunu düşünüyor olabilir. Ve bu yüzden adım atmıyor olabilir. İşte onun adım atabilmesi için çevrenizdeki insanlara biraz dikkat edin bence. Burada size ilgisi olan bir insan var. Yani burası çok net. İlgisi, alakası, merakı olan bir insan var. Peki, ha buna aşk diyemeyiz bu arada. Yani zaman içerisinde konuştukça, tanıştıkça aşık olma ihtimaliniz var mı? Var ama şu an henüz en azından aşk değil bunun adı. Peki benim arkadaşıma adım atar mısın görüşmek, konuşmak için? Onu bir söyle bakalım. Para beşlisi kartı, para kraliçesi kartı, denge kartı. Bakın arkadaşlar bir defa ay çok güzel açılıyor. Şimdi bakın sizin ilişkiniz öyle bir boyuta varır ki siz evlilik bile yapabilirsiniz. Yani bu kişiyle yeter ki aranızda iletişim olsun ki bu insan size adım atabilir ama dengeli de olmak gerekiyor. Yani o adım attığı zaman kendinizi çok fazla geri çekmeyin. Tabii ki kimi zaman kaçan kovalanır ama çok da kaçmayın yani. Karşımızda böyle temiz kalpli bir insan var çünkü. Ve size karşı duyguları zamanla daha çok artacak. Bunu artık içinde tutamadığı için size adım atacak bir insan var. Dolayısıyla eylem yapma ihtimali birçoğunuz için çok yüksek. Hatta tekrar söylüyorum, burada açılan değnek dörtlüsü kartından güç alarak söylüyorum ki aranızda böyle bir düğün dernek işleri bile olabilir. Yani platonik olduğunuz bu insanla çok daha farklı bir noktaya gelebilirsiniz.
Siyah desteği seçen arkadaşlarım, açılımınız bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu kolektif bir yorumdu. Eğer bireysel yorum almak istiyorsanız nereden ulaşacağınızı biliyorsunuz zaten. Şimdi diğer desteği seçen, kırmızı desteği seçen arkadaşlarımın platonik olduğunu düşündüğü, aklındaki kişiyle ilgili bir açılım yapmak istiyorum. Hadi bakalım. Öncelikle sen bana bir söyle, sen nasıl birisin? Nasıl bir hayatın var? Ne işin gücün var? Neler yapıyorsun? Bana bir söyle bakalım. Senin nasıl bir hayatın var? Nasıl birisin? Büyücü kartı. Ha, bir defa istediği şeyleri almak konusunda ve istediği şeyleri yaratmak konusunda çok hırslı. Yani bu insan emek vermeyi seviyor arkadaşlar. Öyle hazıra konan bir insan enerjisi yok burada. Para yediyle açılıyor. Ben hazıra konmam. Ben mücadele ederim. Ben paramı toprağa ekerim. Ben mücadelemi veririm. Ben uğraşırım. Ve o uğraşın sonucunda da zafere giden yolu kendim için açarım diyor. Hani biraz ego problemleri olan birisi olabilir. Ya da problemi yoksa bile egosu biraz yüksek olabilir buradaki insanın. Ama şey yani en güzel özelliği hazıra konmuyor. Öyle söyleyeyim. Alma verme dengesini her konuda korumayı bilen bir insan. Kime ne veriyorsa onu alıyor, kimden ne alıyorsa onu veriyor. Aşk konusunda da böyle, iş konusunda da böyle. Yaptığı her şeyde alma verme dengesine çok dikkat ediyor. Çok pardon. Alma verme dengesini çok iyi koruyan birisi. Doğru seçimleri yapan birisi. Yani bu kişi hem çok mantıklı hem de çok yani kalbiyle aklının arasındaki dengeyi çok iyi kurabilen birinden bahsediyoruz şu anda. Peki karakteri genel olarak bence ikisinin de iyi. Peki benim arkadaşıma karşı senin duyguların nedir? Hadi bakalım. Benim arkadaşıma karşı duygu düşüncelerin, yaklaşımın nedir? Haydi bakalım bana bir söyle. Kule kartı, güç kartı, kılıç şövalyesi, asa dokuzusu, kupa ikilisi. Bakın. Şimdi ya bu muhtemelen sizin aranızda bir tanışma ve ayrılık söz konusu oldu. Öncelikle bakın arkadaşlar, platonik değilsiniz. Yani şöyle iki tane senaryo kuracağım. Sevgili olduysanız ya da işte görüştüyseniz, konuştuysanız ve sonradan konuşmayı kestiyseniz bu genel olarak aranızdaki güç çatışmasından kaynaklanıyor. Yani ikiniz de burada dominant insanlar olarak açılıyorsunuz. İkiniz de lafını sözünü dinletmeyi seven tiplersiniz. Ve zaten bu yüzden de bir ipte iki cambaz oynamamış. Uzaklaşmışsınız birbirinizden. Ancak tam merkeze açılan kupa ikisiyle görüyorum ki istediğiniz kadar uzaklaşmaya çalışın. Şartlar ne olursa olsun halen daha birbirinizi seviyorsunuz ve burası çok net. Ancak arkanızı dönüp gitmişsiniz. Bu insan çok üzgün. Siz de öylesiniz. İkinizin de sanki eli kolu bağlı. Bu böyle. Hani bu birinci yorum. İkinci yorum, hiç tanışmadıysanız bu insan muhtemelen sizden hoşlanıyor ama aşk hayatında geçmişte çok kötü şeyler yaşadı. Yıkıldı, belki aldatıldı, hayalleri olmadı, istediği şeyleri elde edemedi. Çok iyi şeyler beklerken çok kötü şeyler elde etti. Sonrasında gerçekten biraz aşka küsmüş gibi bir şey olmuş. Yani sizden hoşlandıysa bile adım atma ihtimali biraz düşük. Çünkü korkuyor arkadaşlar. Bu insan zarar görmekten korkuyor. Kendisine kötülük yapılmasından korkuyor.
Birilerinin onu duygusal olarak istismar etmesinden korkuyor. Dolayısıyla her şeyden uzak duruyor. Peki söyle bakalım. Benim arkadaşımla ilgili düşüncelerin nedir? Onu söyle bakalım. Yıldız kartı, bakın siz onun kötü hayatına ortaya çıkmış bir aydınlatıcı olabilirsiniz. Onun şansı olabilirsiniz. Onun içini rahatlatan, onu mutlu eden biri olabilirsiniz. Bu insan size gerçekten duyguları olan birisi. Bakın burası çok net. Fakat korkuyor arkadaşlar. Yani şeytan kartı asılan adam, her şey bir yalan mı? Acaba o beni seviyor mu? Hani sizin tarafınızdan kandırılmaktan korkuyor. Aslında sizin böyle bir niyetiniz yok ama bu insan bunu bilmiyor. Bu insan gerçekten kelimenin tam anlamıyla acı çekiyor. Bu insan kelimenin tam anlamıyla zorlanıyor. Vallahi çok üzücü şeyler yaşamış birisi. Peki benim arkadaşımla senin aranda bir ilişki olur mu? Eylem yapar mısın arkadaşıma? Söyle bakalım. Asa altılısı, asa kraliçesi, adalet kartı, kılıçası, para prensi, asa onlusu. Hayatımdaki zorlukları bitirdikten sonra, problemlerim bittikten sonra sana bir eylem yapabilirim. Aksi takdirde şu an bir eylem yapsam bile bunun ne sana faydası olur ne bana faydası olur diye düşünüyor. İçten içe kırılmış ama bir yandan da sevmeyi bırakmayan bir insan tiplemesi var. Bu desteği seçen arkadaşlarım için de açılım böyleydi. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yapmamı istediğiniz açılımları yorumlarda belirtin ki bana da fikir olsun. Aynı zamanda bu açılımlar kolektif ve zamansız zamana niyetlenmiştir. Eğer bireysel açılım istiyorsanız Instagram tarotwithsude ve TikTok tarotwithsude hesapları üzerinden bana ulaşabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.